Sen bana bakınca balta girmemiş ormanlarda ihtilâller oluyor. Her ağaç ev sanıyor kendini. Her ev köksüz bir ağaç oluyor. Yasalar hükmünü kaybediyor sen bana bakınca. Aristokratlar haklı buluyor bütün devrimleri. Garipler bir gecede galipliğe atanıyor. Hükümetler kuruyor ağrılı başıma dizinin dibi. Sen bana bakınca bakmak mecaz anlamlar kazanıyor. Gerçeklerin sırtından geçiniyor bir yalan taciri. Dokuz köy toplanıp 10. köye göç ediyor. Yüreğim süresiz izne ayrılıyor sen bana bakınca. Reddediyor aklım içinde senin olmadığın her şiiri. Uzaklar yakına taşınıyor, yakınlar bağrında taşıyor uzakları özlemeyi. Sen bana bakınca gölgemden yaralarıma merhemler doğuyor. Bir ama gözlerini yırtıyor sesini göremediği için. Terziler kendi söküklerini dikmeyi öğreniyor. Hezarfen Kız Kulesi'ne kadar uçabiliyor sen bana bakınca. Simyacılar sonsuzluğu keşfediyor ölürken bedenleri. En derin felsefeyi meczuplar yapıyor. Nietzsche savunmaktan vazgeçiyor içi. Sen bana bakınca gözaltı torbalarım saksılar doğuruyor. Kokular yakalıyor sessiz bir karanfili. Kırılan bütün kalpler infialden sıyrılıyor. Çiçeğini buluyor bir can suyu sen bana bakınca. Mecnun Leyla'sını görüyor bir çöl serabında. Ferhat yeniden delmek istiyor Şirin'in kalbini. Aslı kerem eyleyip aşkı aklında tutuyor. Bahçeler giyiniyor baharın ahengi. Ruhumu serin bir yankı buluyor. Güle yaklaşıyor sen seslenince adımın rengi.
Sen bana bakınca, körler ülkesinde aynalar satışa çıkıyor. Sesi yükseliyor sömürülen ülkelerin. Issız adalarda üç şey bekliyor kaşifleri. Benim üç şeyim de sensin. Ve adınla başlıyor bütün şiirlerim. Sen bana bakınca, bakışlarınla süsleniyor çirkinliğim. Sesinle aydınlanıyor batan güneşlerim. Ve adınla başlıyor bütün şiirlerim. Adını bir kere öpebilir miyim? Bir kere.